Merhaba, otuz birinci haftayı oynadık. Hafta arası maçlarla otuz ikiye gidiyoruz ve Başakşehir liderliğine devam ediyor. Başakşehir'le başlıyoruz. Başakşehir maçların seyircisiz oynanma kararı alındıktan sonra bizim en şanslı adayımızdı. Buradan en çok zarar görecek takım Galatasaray demiştik ve en çok da zarar gören takım Galatasaray oldu. Trabzonspor'un ve Galatasaray'ın seyircili gücü bambaşka bir mod ve şu anda bütün şartlar artık Başakşehir için şampiyonluk diyor. Başakşehir bu hafta Denizli'yi kolay geçti. Artık e, çanlar Denizlispor için de çalmaya başladı. Başakşehir'in yalnızlığından ziyade artık rahat oynaması, arkadan gelenlerin de sıkıştırmaması onların en büyük kozu. Büyük oynayan, e, oyunu domine eden, sakin kalan Başakşehir şampiyonluğa adım adım ilerliyor. Bizim e, en başta sürekli söylediğimiz şey oyunun iyi olması ve bu noktadaki oyuncu derinliğiydi. Ön taraftaki fazla oyuncuları, çıkan oyuncunun, giren oyuncunun kalitesi ve hiçbir şekilde e, aradaki farkın olmaması en önemli avantajlarıydı. Tabii ki sezon başından bu yana söylediğimiz rahat kulüp, iyi kulüp, ödeme dengesi, zamanında ödemeler ve sakinlik, dinginlik bir kulüp için çok kıymetli demiştik. Başakşehir iyi kulüp olmanın avantajını yıllar sonra belki de şampiyonluğa koşarak bize gösteriyor. Başakşehir'in bu haftaki maçından sonra artık e, yavaş yavaş şampiyonluğu garantiledi diyebiliriz. Son üç hafta ve bu üç haftada sanırım Başakşehir artık zorlanmadan şampiyonluğa gidebilir diyoruz. Trabzonspor. Trabzonspor Ünal Hoca'dan sonra savunma anlayışını değiştirdi ve Hüseyin Hoca ile birlikte başka bir görüntüye sahip oldu. Kaybettikleri puanlar yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı puanlara taşındı. Bu kadar puan kaybı zaten şampiyonluğu oynayan bir takımın asla yapmaması gereken kayıplar. Şimdi bütün şimşekler Hüseyin Çimşir'in üzerinde. Özellikle oyunsal anlamda tatmin etmeyen, sürekli sallantıda görüntü zaten bugünlerin habercisiydi. Şunu söylemiştik, e, tecrübeli oyuncuların hakim görüntüsü lazım Trabzonspor'a. Çünkü genç bir takım, coşku var, istek var ama yetmez demiştik. İşte tam da bunu yaşıyorlar. Trabzonspor'un puan kayıpları oldukça fazlalaştı. Bu noktada artık Trabzonspor'un elinde hiçbir şey yok. Tamamen Başakşehir'in kaybettiği puanlara bağlı. Her şeye rağmen son haftaya kadar bu mücadeleyi sürdürecekler. Umarım Trabzonspor hatalardan, oyunsal hatalardan son üç haftada dönüp e, tekrar ortak olabilir. Zira bir puan kaybı demek e, artık işin bitmesi demek. Trabzonspor bundan sonraki süreçte asla puan kaybetmemeli ve ligin son haftasına kadar bu mücadeleyi göstermeli.
Galatasaray diyoruz. Galatasaray takımı seyircisiz oynamanın dezavantajını en fazla yaşayan takım olacaktı. Keza öyle oldu. Fatih Hoca'nın gardı düştü, takımın gardı düştü. Sakatlıklar, cezalılar ve geri gelmeyen oyuncular, sözleşmesi feshedilen oyuncular, bütün bunların hepsi Galatasaray'a büyük zarar verdi. Evet, belki de tarihin en zararlı dönemini geçiriyor Galatasaray. Ama unutmayalım, e, sezon biterken Galatasaray'ın, Fatih Hoca'nın mutlaka hamleleri olacaktır. Şimdiden önümüzdeki sezona hazırlık yapmalılar. Beşiktaş Sergen Hoca'yla geri döndü. Özellikle altını çizerek söylüyoruz. Bu zamanlarda kazanılan bütün galibiyetler kötü giden takımlarda moral motivasyonu oldukça yükseltir. Beşiktaş'ın Sergen Hoca'yla devam etmesi için kazanmaya devam etmesi lazım. Yeni yapılan mukaveleler süresi ne olursa olsun üç beş mağlubiyette bir anda yerle bir olur. Ama biz Beşiktaş'ta Sergen Hoca'yla çok iyi işler olacağını düşünüyoruz. Beşiktaş'ın geleceğinin Sergen Hoca'da olduğunu düşünüyoruz. Aynı Emre Belözoğlu'nun Fenerbahçe için söylediklerimiz gibi. Burada e, son hafta galibiyeti Beşiktaş'ın üçüncülük e, yarışında ortak olmasına neden oldu. Bakalım Sergen Hoca ve Beşiktaş bundan sonraki süreçte nasıl sabır gösterecek? Fenerbahçe, şartlar ne olursa olsun Fenerbahçe'dir. Emre Belözoğlu Fenerbahçe'nin geleceği. Bunu sürekli söylüyoruz. Pozisyonunun belirlenmesi lazım. Artık yavaş yavaş Emre Belözoğlu'nun pozisyonu belli olmaya başladı. Fenerbahçe eşittir Emre Belözoğlu gibi bir noktaya gidiyor. Burada seçecekleri hocanın Emre ile çok iyi uyum sağlaması lazım. Eğer hocayı yönetim seçerse Emre sorun yaşar. Ama hocayı Emre seçerse her şeye rağmen e, hocayla bir uyum yakalayabilir. Bu uyum da Fenerbahçe'yi başarıya götürebilir. Artık Fenerbahçe'de top Emre Belözoğlu'nda. Özellikle alt tarafla alakalı bugün biraz daha fazla konuşmak istiyoruz. Nedeni takımların puan kaybetmesi, e, maçın son anlarında gelen galibiyetler, atılan goller, bunların eşitlerinde düşme stresi e, birinci neden. Aşağıda Ankaragücü, Kayseri, e, Denizli, Konya, e, Gençler Birliği, Malatya, bunların hepsi potanın içinde. Özellikle Kayseri'nin Rize'de son dakikalarda kaybettiği galibiyet büyük bir kırım olabilir. Şimdi e, bence bu pozisyonda en tehlikeli takım kesinlikle Denizli. Hocasız kaldılar. Muhtemelen yardımcı hocayla devam edecekler. Ama Denizlispor'un kesinlikle yangının içinde olduğunu net olarak görebiliyoruz. Zaten sürekli söylediğimiz bir cümle vardır. Bana bir şey olmaz cümlesi, düşüncesi takımların en büyük hatasıdır. Bu ligde herkese her şey olabilir. Aşağıda çok fazla e, yangın var. Bakalım yangından kim kurtulacak?